MasterChef'te bu sezonun üçüncü ceketini giyen isim bakın kim oldu? Yaşadığı ufak talihsizlik bakın nasıl MasterChef'teki ceket hayalinin önüne geçti. MasterChef'te bu sezonun sondan bir önceki ceketini bakın hangi yarışmacı kazandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence sona kalan bu sekizden en çok hangi isimler ceket giymeyi hak etti? Ve sen kimlerin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Beni yakından takip eden herkes bilir ki bu sezon kimin eleneceğini hep üç dört gün öncesinden sizlere söyledim. Ve elemeler konusunda bir kere bile yanılmadım. Ceketler konusunda da bugüne kadar çok şükür hiçbir yanılgımız olmadı. Ve üçüncü, dördüncü ceketin de kimin giyeceği şu anlık belli oldu. Bildiğimiz gibi MasterChef yedi Aralık'ta bu sezonu son bulacak. Ve ondan sonra eskiden yarışmış olan, sosyal medyadaki gücü kuvvetli ve kendi yarıştıkları döneme damgasını vuran tam olarak on tane isim geri dönecek ve onlarla birlikte bir altın kupa için yarış başlayacak. Bunu reytingleri yükseltebilmek amacıyla yapıyorlar. Fakat bazı MasterChef severler bu duruma aşırı derecede tepkili. Çünkü yarışmacıların sindire sindire düzgün bir şekilde final oynaması gerekirken tam olarak kırk beş gün finali erkene çektiler. Her gün, daha doğrusu her hafta iki yarışmacı elendi ve hatta tek seferde dört tane eleme olacak. Bu yüzden bazı MasterChef severler bu duruma tepkili. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu sezonki yarışmacılara haksızlık yapıldı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta ceketi giyen üçüncü isim net bir şekilde Hakan oldu. Arkadaşım sence Hakan ceket giymeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi